Merhaba arkadaşlar. Ben geldim. İyi bir haberle gelmedim. Bugün Mattia Ahmet Minguzzi'nin mahkemesi görülecek. Ahmet Minguzzi'yi öldüren yine onunla aynı yaşıt, kendisi 14 yaşındaydı. Berkay Budak tarafından kalbinden tam 5 kez bıçaklanarak hayatını kaybetmişti. Nedense birdenbire bu kötülere karşı işte çocuktu, işte şuydu buydu diyerekten cezasının az verilmesini istiyorlar. Bir şeyler yapmaya çalışıyorlardı ama çok kötü bir haber aldık. Biz mahkeme sonucunun maalesef İstanbul Barosu da Ahmet Minguzzi'nin yanında olması gerekirken Berkay Budak'ın, yani Ahmet'i öldüren katilin yanında. Onu savunmak için orada bulunacak. İnşallah layık olduğu cezayı en ağır şekilde alır. Çocuk diyerekten affetmeye çalışıyorlar. Cezasını düşürmeye çalışıyorlar. Bugün kendi elinizle yetiştirdiğiniz bu yılan büyüdüğü zaman çok daha beteri olacak. Şimdi bu çocuğumuzun, yani Mattia Ahmet Minguzzi'nin arkadaşlar bugün ya da akşam ne zaman yapıldı belli değil. Mezarını parçalamışlar. Kabrini parçalamışlar. Paramparça etmişler. Nedir bu öfkenizin nedeni? Hem çocuğun canını aldınız, hem de ailecek mi yaptınız, yoksa Ahmet diyorum Berkay Budak'ın akrabaları mı yaptı, arkadaşları mı yaptı, yoksa onu seven birileri mi yaptı, kim yaptı bilmiyoruz. Ne istediniz çocuğun kabrinden? Hem suçlusunuz hem çocuğun kabrini parçalıyorsunuz. Sizde hiç Allah korkusu yok mu? Ha? Şimdi diyelim ki çocuğun mezarını, Ahmet Minguzzi'nin mezarını parçalayanlar da yine çocuksa eğer, yani 14-15 yaşlarındaki züppelerse, serserilerse çocuk diye affedecek misiniz? Yanlarına kâr mı kalacak? Bu ne vahşet ya? Bu ne canilik? Bu ne vicdansızlık? Ayrıca o mezarlığın bekçisi yok mu? Hı? O mezarlık öyle paramparça edilene kadar oradaki görevli ya da bekçi ne iş yapıyordu? Nasıl göz yumuldu? Nasıl bunlara izin verildi? Dilerim bugün mahkemede birden ceza vereceğini zannetmiyorum. Herhalde bir iki duruşma daha geçer. Delillerin toplanması falan diye. Ama Berkay Budak ve yanındaki serseri arkadaşlarının en ağır cezayı almasını diliyorum. İnşallah alırlar. Kimin savunacağınız ve kimin yanında durduğunuz çok önemli. İstanbul Barosu'nu da kınıyorum bu konuda. Sizin Ahmet Minguzzi'nin yanında olmanız gerekirken onun katilinin yanında olduğunuz ve yani Berkay Budak'ı savunduğunuz için size de yazıklar olsun diyorum. Meslek etiği yok, şuydu buydu falan, bana hikayeleri hiç anlatmayın. Küçük bir çocuğu öldüren de kendisi de bir çocuksa, ıslah evleri vardı eskiden. Islah evlerine atılıyorlardı. Şimdi tutuklanmaması için, serbest kalması için kendilerini yırtıyorlar. Bu çocuğumuzun mezarını bu hale getirmeye ne hakları vardı?
Hı? Ne hakları vardı bu çocuğumuzun mezarını bu hale getirmeye? İnanılmaz kötüsünüz. Yeşim Hanım'ın sayfasından gösteriyorum. Yeşim Salkım Hanım'ın sayfasından gösteriyorum. Böyle bir ruh hastalığı görülmüş şey değil. Hem canını al hem mezarı dağıt. Allah cezanızı versin ruh hastaları. Bu ülkeye bir şeyler oldu ve biz toparlayamıyoruz. Bulun bunları. Allah cezalarını versin dedim ama Yeşim Hanım bunları yapan zaten Berkay Budak'ın akrabaları ya da arkadaşları. Buradan değil, buradan bir daha gösterebilirim. Görüyorsunuz çocuğun mezarı ne hale gelmiş. Paramparça etmişler arkadaşlar. Ya bir sonraki şeyiniz ne? Çocuğun mezarından mı çıkartacaksınız ha? Bir sonraki manyaklığınız ne? Peki bu mezarlığın bekçisi neredeydi bu mezarlık parçalanırken? Yoksa mezarlığın bekçisi yok muydu? Yazık günah değil mi bu çocuğa ya? Yok ettiniz. Çocuğu yok ediyorsunuz. Öldürüyorsunuz. Canından ediyorsunuz. Pisi pisine bir sebepten dolayı canından ediyorsunuz. Bir de yetmiyor. Gelip önce annesiyle babasını tehdit ettiniz. Öldürmekle tehdit ettiniz. Şimdi de gelip çocuğun mezarını parçalıyorsunuz. Bunları yapanların en ağır cezayı almasını bekliyoruz. Umudumuz o, dileğimiz o. Bu kişilere siz böyle küçük diye, yaşı küçük diye serbest bırakırsanız bu serseriler, bu it kopuk daha çok çocuğun mezarını parçalar. İnanılır gibi değil ya. Ne yapacağımızı, ne diyeceğimizi bilemiyoruz artık. Nereden bilecekti ki güzel çocuğum? Sen kaykay için daha uygun diye arkadaşlarınla salı pazarında. Evet, 24 Ocak 2025'te gitti arkadaşlar. Kendi arkadaşlarıyla beraber kaykayına bir parça almak için orada daha uygun fiyatlı olduğu için oraya gidiyor ve sadece yürürken çarpışıyorlar. Pardon kardeşim diyor Ahmet Minguzzi. Berkay Budak ve Berkay Budak bunu kabul etmiyor. Ben senin nereden kardeşin oluyorum diyerekten koşarak gelip bu çocuğu, bu dünyalar tatlısı, dünyalar iyisi çocuğu kalbinden tam 5 kez bıçaklıyor. Berkay Budak'ın yanındaki arkadaşı Uğur, ismi Uğur'muş galiba yanlış hatırlamıyorsam. Uğur da hırsını alamıyor, geliyor Ahmet Minguzzi'nin kafasına peş peşe tekmeler atıyor. Ve şimdi kendi ailesi ve arkadaşları olmak üzere herkes, kendi akrabalarına ve tanıdıklarına herkes Berkay Budak'a sanki çok iyi bir şey yapmış gibi övgüler yağdırıyorlar. Çıkacaksın aslanım, yüzünü dik tut diyorlar. Arkadaşlar bu mezarı bu hale nasıl getirirler ya? Nasıl? Bu nedir ya?
Nedir bu? Ben artık akıl tutulması yaşıyorum. Annesiyle babası. Ahmet'in annesiyle babası. Ya bu insanların acıların üzerine acı ekliyorsunuz. Ya bu kötülüğe bir dur deyin ne olur. Bugün bir dur deyin bu vicdansızlığa. Bakın. Yani kabrine bile bu kötülüğü yapan kişiye çocuk demeyin bize. Ya da neydi, aile demeyin, akraba demeyin. Bunlar normal insanlar değil. Yapılmaması gereken her şeyi yapıyorlar. Allah rahmet eylesin Ahmet Minguzzi'ye. Ailesine de sabırlar versin. Önce ölümle tehdit ettiler. Şimdi de çocuğun mezarını parçaladılar ya. Bakın mezarlık böyleydi. Böyleydi. Ve bu da son hali. İnanılır gibi değil ya. Bu kötülüklere dur denilmezse Rezan Epözdemir de paylaşmış. Müvekkillerimizin biricik evladı Ahmet Minguzzi'nin mezarına bu sabah olmuş. Bu sabah emniyet mensuplarıyla saldırı olmuş. Emniyet mensuplarıyla görüştüm. Kendileri mezarlıkta gerekli incelemeleri yapıyor. Yaklaşık 2 aydır aile ölümle tehdit alıyor. Ölüm tehditleri alıyor. Biz şu anda duruşmaya gidiyoruz. Rezan Epözdemir avukatı Ahmet'in annesiyle babasının, yani Ahmet'in. Gördüğünüz gibi mezarı parçaladılar. Eldiven giymedilerse eğer bunların üzerinde bir sürü parmak izi vardır. Bir sürü şey vardır. Kamera görüntüleri vardır. Artık adım başı her yer kamera görüntüsü. Kamera var. Her yerde kamera var. Bu kişiler tespit edilir. Bu kişilere gerekli cezaların verilmesi lazım. Tahrip etme biraz hafif kalıyor. Ahmet'in mezarını paramparça etmişler. Ve imza kampanyası hala devam ediyor. Bu yayınımın altında başa sabitleyeceğim arkadaşlar. Ayrıca açıklamaya da koydum ama yine başa da sabitleyeceğim. Ahmet Minguzzi'nin katili Berkay Budak bugün mahkemesi görülecek. Dilerim en ağır cezayı alırsın. Dilerim. Herkesin savunulmaya hakkı vardır ama küçük bir çocuğu öldüren yine onunla aynı yaşıtlarda olan bir kişi ise ıslah evine gönderilmeli. Siz cinayet işleyen bir kişi yaşı küçük diyerekten serbest mi bırakacaksınız? Ya da az bir ceza mı vereceksiniz? Bunun cezası neyse onu almalı. Bugün mahkemeyi takip edeceğiz. Ben hemen karar çıkacağını zannetmiyorum. Ama çok üzüldüm ya çocuğun mezarının parçalanmasına.
Nasıl parçalarlar? Nasıl bunu yaparlar? Aileye, evet teacher, aileye gözdağı. Zaten ölüm tehditleri alıyorlardı ama bu kadar da olmaz ya. Hani bizim örf ve adetlerimizde böyle mezar parçalamak, üstelik hem çocuğun canını alacaksın hem de gidip mezarını parçalayacaksınız. Bu ne yüzsüzlük ya. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Takip edeceğiz. Bunu böylese iflah yok, idam olmaz. Yok çocuklara yok, ben idama genel anlamda karşıyım. İdamı kabul etmiyorum. Cezası neyse en ağır şekilde çekmeli. Burada da var diye şeyler var, savunanlar var, bana laf yetiştirenler var da ben burada da idama karşıyım. 25 yıl mı? 25 yıl yatsın. 30 yıl mı? 30 yıl yatsın. Her günü bir öncekinden daha beter olsun. Ama idama karşıyım. İdama hiçbir zaman şey değilim ben. Evet arkadaşlar, bugün Ahmet'in mahkemesi görülecek. Rezzan Öpözdemir avukatları ne olacak? Nasıl bir çözüm bulunacak? Ne ceza alınacak? Hepimiz dört gözle bekliyoruz. Bu tehdit edenler, mezarı tahrip edip parçalayanlar dilerim yakalanırlar ve yakalanırlar bu arada. Bakın her dediğim gibi adım başı her yer mezar kamera. Mutlaka biliniyordur. Mutlaka bulunur. Ve eldiven giydiklerini zannetmiyorum. Her taraf parmak izi doludur. Bu yüzden o kişilerin de yakalanmasını bekliyoruz. Bizim dinimizde böyle şeyler yok. Yok. Çünkü bakın bu kişiler ne yapıyor biliyor musunuz? Hem böyle kötülükleri yapıyorlar, çocukları öldürüyorlar. Hem de kendileri de dahil olmak üzere. Kendi çocukları da çocukları öldürüyorlar. Masum çocuklara göz koyuyorlar. Çocuklara kötü davranıyorlar. Bir de üstüne giriyorsunuz, bir bakıyorsunuz bunların TikTok'lar, hepsi TikTokçu bunların. TikTok'larına ve Instagram'larına en kallavi dini kelimeler, dini paylaşımlar, işte şu anda hükümetin başında olan AKP'nin şeyleri, paylaşımları ve destekleyen bir takım kişiler de var. Hükümetten bahsetmiyorum. Bir takım insanlar da var, arkadaşları ve ailesinde olmak üzere. Bunlar bu tür paylaşımları yaparak hani devlet bizim arkamızda. Dini paylaşımlar yaparak da biz en âlâ Müslümanız diyerekten böyle paylaşımlar yapıp çocuk öldürüyorlar. Çocuğun mezarını parçalıyorlar. Bu Müslümanlık değil. Bunun adına Müslümanlık denmez. Bunun adına vicdansızlık denir. Ve bu devlet dostu değilsiniz siz. Devlet düşmanısınız. Çocuklara el kaldıran küçük bir çocuk da olsa bu çocuk büyüdüğünde ne olur? Bir de onu düşünün. Eğer ki az bir ceza alıp serbest kalırsa valla kendi elinizle değil engerek kobra yılanını salarsınız halkın içerisine.
Bugün hep birlikte göreceğiz. Bakalım mahkemede neler yaşanacak. Bu mezarlığı parçalayan kişilere hakkında yakalandıkları takdirde neler yapılacak hep birlikte göreceğiz. Hepiniz kendinize iyi bakın diyorum. Bakın diyorum. Bugün akşam saat 21'de Çağla Tuğaltay ile ilgili akşam canlı yayında olacağız. Onunla ilgili de bazı gelişmeler var. Bazı yine bir çocuk cinayeti ve yine bir çocuk cinayeti üzerinden mevki sahibi bir sürü insanın örtbas etme çabalarını dillendireceğiz. Ailenin avukatları kısıtlılık kararının kaldırılmaması konusunda kati düşüncelerini de söylediler. Evet, sizin amacınız zaten dosyayı dışarı çıkan, yani halka açmak değildi ki. Gizli kararını kaldırmak değildi ki. Hep kaldırdık diye konuştunuz ama kaldırmadınız. Bugün hem Ahmet Minguzzi'nin mahkemesini takip edeceğiz. Hem de akşam Çağla Tuğaltay ile ilgili yayınımız olacak saat 21'de. Akşam 21'de görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.